Çek Mustafa.
Evet, çekeyim.
Video pozisyonunu al.
Cihazın kapalı konumu.
Evet.
E, yukarıda köşede off yazıyor. Yani bu şekilde kapalı. Hiçbir işlem yapmaz. Ekranda yazan bir nokta dört bar tesisattaki suyun basıncını gösterir. Bunun bir ile iki arasında olması lazımdır. Ortalama bir nokta beş bir nokta altıda bırakırsanız iyidir yani. O şekilde kalması sizin için daha iyi. Buradaki ekrandaki bar düşebilir. Eğer düşerse de H J sıfır dokuz hata kodu vererek anda yazar. H J sıfır dokuz error. Yani su bitmiştir. O zaman da şurada çengel var. Bu çengeli şöyle sola doğru çevirdiğiniz zaman aynı zamanda ekranı takip edin. Çevirdiniz. Mesela hızlı yükselmiyor şu anda. Yavaş yavaş yükseliyor. Sonra tekrardan kapatın. Çok yükselmesine gerek yok. Bu şekilde iyi. Kullanmak istiyorsunuz. Geldiniz şurada, şu tuşa bir kere bastınız. Yukarıda çeşme işareti var. Şu an sadece sıcak su verir. Başka hiçbir işlem yapmaz. Buradan sıcak suyun ısı ayarını yapabilirsiniz. Bu şekilde yükseltip bu şekilde düşürebilirsiniz. Zaten ideali kırk beş elli arasındadır. Şu an iyi. Şimdi az önce bu tuşa bir kere basmıştım kapalıyken sıcak suya geçti. Şimdi bu tuşa bir kere daha bastım. Yanında petek işareti de var. Yani şu an kışlık modda. Hem petek ısınır hem de çeşmeden sıcak su gelir. Bu taraftan da petek, peteğin ısısını ayarlarsınız. İdeali kırk beş elli arasında bu şekilde yükseltip bu şekilde de geri düşürebilirsiniz. kırk beşte bırakayım isterseniz. Biraz sonra tekrardan düşürmek isterseniz düşürebilirsiniz. Şimdi bu tuşa bir defa daha bastım. Petek işareti var yanında, şu, şu yukarıda. Sadece petek ısınır. Sıcak su devre dışı. Bir defa daha bastığım zaman geri kapanır. Bu cihaz petek konumunda çalışırken çalışsa da, yani petek konumunda da olsa sıcak su konumunda da olsa en az üç tane peteğin vanası altlı üstlü açık kalmak zorunda. üç petek vanasını kapatırsanız eğer siz, yani tüm petekler kapalı olursa bu cihazın pompası sıkışır. O zaman da kilitler. Kilitlerse de servis bundan ücret talep eder. O yüzden üç tane petek vanası açık kalsın. Zaten buradan kapattığınız için yol vermez. Açık kalır. Bir de şartel kesinlikle kapanmayacak. Yaz kış her zaman. Kullanmazsanız da açık kalacak. Eğer kapatırsanız yine pompa kilitler. Yine bundan servis para ister. Ondan ötürü bu şekilde yani şalter açık kalacak. Petek vanası da açık kalacak üç tane. Şimdi sıcak suyu diyelim ki buradan kullanacaksınız. Bu vanayı aşağı doğru indirdiniz. Yukarıdaki vanayı kapatacaksınız, enerji vanası. İkisi aynı anda açık olmaz ama su basar. Diyelim ki bunu kullanmayacaksanız bunu kapatıp o vanayı açabilirsiniz. Bu şekilde.